Mavi Perde'den herkese merhaba. Bugün sizlerle SPY032 45'lik boru motorlu stor boru incelemesi yapacağız. Ürünümüz şu şekildedir. Siteden istediğiniz ölçüde alabilirsiniz. Ürünümüzün teknik özellikleri. Ürünümüzün dış çapı yaklaşık olarak 46 mm. Ürünümüzün iç çapı yaklaşık olarak 44-44,5 mm'dir. Ürünümüzün kullanımı gayet basittir. Tıpalı veya zincir mekanizmamızı şu şekilde oturtarak kullanıyoruz. Evet, bu ürünümüzün de incelemesine sonuna gelmiş bulunmaktayız. Mavi Perde herkese iyi günler diler.